SAMSUN'DA YAPTIĞI BİRBİRİNDEN İLGİNÇ TURŞULARLA GÜNDEME GELEN ZAKİR TOZLU BU KEZ EURO'NUN DA TURŞUSUNU KURDU. Dükkanında yüz on çeşit turşu kuran Zakir Tozlu, İKİSİNİN DE FİYATI ATEŞLİ OLUNCA BİZ DE SİRKE VE TUZLU SUYUN İÇİNE KOYALIM, BELKİ ATEŞİNİ DÜŞÜRÜRÜZ DEDİ. Kış mevsiminin vazgeçilmezleri arasında yer alan turşular raflarda yerini aldı. Samsun'da yüz on çeşit turşu kuran ve daha önce mandalina, limon, elma, çilek, erik, nar, kuşburnu, patlıcan ve karpuz gibi mahsullerin turşusunu kuran Zakir Tozlu, bu sefer de dolar ile euronun turşusunu kurdu. Kış aylarının gelmesiyle birlikte yine turşu sezonunun başladığını ifade eden Zakir Tozlu, biz de bu sene elimizden geldiğince en güzel ve en kaliteli sebzelerle, el yapımı sirkelerimizle turşularımızı yaptık. Bu yılda farklı türde turşularımızı hazırladık. Dolar ve euronun da turşusunu kurduk dedi.